Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Melisa var.
Merhaba arkadaşlar.
Şunu açalım. Kazma var. Ağaç. Su. Ha, suyla ateşte taş yapacağız galiba. Ve toprak. Kitap var burada. Tamam. Dondu. Ay. Ha. Bakalım ne diyor? Hop. Anlamadım şu an, boş ver. Ay. Hadi kıralım şuraya, bakalım ne çıkacak. Melisa sen aldın mı?
Bakalım. Ben de açılmıyor sandık.
Niye açılmıyor lan?
<laughs>
<laughs> Dur bakalım, buraya kıralım, belki çıkar.
Açamıyor.
Belki de.
Yani belki şey çıkar. Neydi? Ee, gereksiz bir şey çıktı.
Elma, elmas çıktı.
Bu ne ya? Yok.
Bilmez.
Elmas değil pardon, ne çıktı?
Hiç güzel bir şey çıkmıyor ki ya. Dur bakalım.
Kriz.
Bakalım kırarsak belki şey çıkar. Kazıcı. Yine kırabilir misin acaba? Yine, yine kırabilir misin?
Neyi? E, elimle almıyor.
Evet. Olmuyor mu? Tamam. Aa ne çıktı? Öf, gereksiz bir şey çıkıyor ya.
Şey, sağ sanırım.
Bu ne? Gereksizleri aşağı atalım bence ya. Değil mi?
Olur.
Gereksizleri.
Aynen.
Dur. Şöyle aşağı atayım ben.
Bunu da atayım mı?
Ha?
Bunu da atayım mı?
At. Ne oldu? Atamadım dur.
Ha, atılmıyor.
Attım, tamam. Bunu da atalım.
At, atıyor mu?
Attım bunu da. Tamam.
Ben atamadım neyse.
Bu ne ya? Öf, bir şey çıkmıyor ki. Bir kazı çıksa sana vereceğim de.
Abi, şunu alsam şey çapa çıktı.
Kıramaz mısın sen? Sen de kır. Ha, aa.
Ha.
Dene bakalım kırabilir misin? <laughs> Almıyor mu?
Yok kırılmıyor. De büyülü elma çıktı. Yok.
Niye kırılmıyor ya?
Olmadı.
<laughs> Anlamadım. Dur bakayım, ben de deneyeyim.
Atayım mı sana?
Ee?
Atabiliyor muyum ki?
Yağmur yağıyor. Bir dakika sana vereyim, dur.
Yok atamadım.
Yoksa sende mi sıkıntı var? Bir dakika.
Bende bir sıkıntı var büyük ihtimal.
Al bakalım, dene bakayım.
Aldım.
Tamam, kır. Allah Allah. Ya niye kırılmıyor? Baka mı girdi?
Acaba şey mi, sen oyuna ilk girdin diye sende mi şey oluyor?
Abi bilmem.
<laughs> Atamıyorum da bir saniye. Atacağım işte.
Bas. Ha. Nerede bu?
At atamıyorum işte, şey geri geliyor.
Ha. Dur. Neyse sen ya. Öf, nasıl olacak ki? Ver bana.
Şu atmaya çalışayım. At, geri geliyor.
<laughs> Allah'ım, ayrılmak istemiyorum senden. <laughs>
<laughs>
Bir de ayağda girip bakayım mı? Dur.
Olur.
Gerçek adını söylemek için hmm, yok. Tamam, sıkıntı yok bunda. Ne bileyim, sende mi bir sıkıntı var bilmiyorum ki.
Yok canım, ben de sıkıntı.
Hmm.
Çıkıp girmeyi mi denesem ki?
Geçik yap o zaman.
Full oyundan çıkıp gireceğim şimdi.
Tamam, geçik yapsan o zaman.
<laughs>
Ben şunları kırayım. Ne bir şey çıktı. Ay. İnşallah düzelir. Bu ne? Bunu atalım. Ay. Şunu atayım. Bu kılıç dursun. Bu kitabı vallahi bilmiyorum, anlamadım ki, İngilizce bir şey yazıldı. Ha. Yok, sosyal medya. Boş ver. Atalım bunu da. Bu toprakla galiba şey yapacağız. Ee, buraya ilerleteceğiz. Dur. Düştüm ya. İptal. İyi doğa bastık. Ha. Hepsi gitti ya.
Hepsi mi gitti mi?
Oldu. Aynen.
Ya.
Ha, gelmişsin.
Gelmiş mi?
Aynen. <laughs>
<laughs> Aynı kalabiliyor.
Ay, elimde kırabiliyorum. <laughs>
Sorun bende büyük ihtimal.
Vallahi bilmiyorum, inşallah düzelmiştir ya.
İnşallah. Bunu açma ama.
Pasta, pasta yer misin Melisa?
Efendim?
<laughs> Pasta mı pasta?
<laughs> Tamam, vereyim.
<laughs> Yenmiyor.
Heh, geldim.
Aa, zümrüt çıktı, zümrüt.
Ha, demir parçası almış.
Elma var.
Aa, pasta.
<laughs> Kır bakalım oluyor mu? Allah'ım ya. Niye olmuyor?
Ya şey de sende kaldı. İşte bende kaldı.
Bir ayarlara girsene bakalım. Sende bir blok şey mi var ya? Neydi? Engeli mi var? Kıramıyor. He? Ayarlara gir ya da.
Ben bir bakayım ayarlar.
Tamam.
Girdim. Hmm.
O çok kötü şey yapıyor. Uy. Çok kötü.
Ben girdim.
Hmm.
Zaten şey yani kapalı bunlar size.
Hmm.
Kurma desem.
Eğer öyle bir sıkıntın varsa ya da şey yap. E, neydi? Dur. Şey şuraya bak, şu ada var ya. Ben sana toprak falan vereyim ya da bir dakika. Aa, toprak gitmiş ya, dur.
Ay evet, yanlış bir şey oldu.
Ölmüştüm ya.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yanlış bir şeye girdim.
Ha. Tamam.
Gelmeden düzelteyim onu.
Aa, aa ne buldum? <laughs> Demir.
Hı.
Aman işe yaramaz bence. Demir. At. Ay.
Şimdi oluyor mu ki?
Ha, düzeldi mi? Allah'ım ya.
Yok, garip bir şey olmuş ekranımızda.
<laughs> Niye olmuyor ki? Anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
Şöyle.
Hı. Aa, kırdım kırdım.
Taş ben... Ne kırdın mı?
Kırdım. Ha, sen mi kırdın?
Kırdın mı? <laughs>
<laughs> Sen kırdın herhalde. Ya yok, kıramıyorum. <laughs> Seni kırdım.
Kırmış. Ya güzel bir şey çıkmıyor ki.
Tüy çıktı.
Toprak falan çıksa sen vereceksin mi toprak?
Mürekkep var.
Dur. Oraya ilerletsen.
Altın zırh varsa. Keşke sana, sana verebilsem de.
Vermiyor değil mi?
Yok, bir saniye vereyim.
Dur bakayım ver bana.
Şöyle.
Al.
Ay pardon. Evet, bir saniye sana devretmek istiyorum.
Ver. Ana.
Ya. Geri geliyor bana.
Ayrılmak istemiyor galiba senden bu.
<laughs>
<laughs> Evet tamam ben de bunu kırayım.
Bassan mı?
Ya güzel bir şey çıkmıyor ki ya. Aha düğme çıktı öyle. Bir şey çıktı. Aha. Dur bakayım. Vallahi çok gereksiz bir şey çıkıyor ama. Vallahi. <laughs> Nereye gittin Melisa? <laughs> Düştün mü? <laughs>
Evet.
O çok kötü.
Bir...
O böyle eğlencesi kalmıyor ya.
Yok.
Sen kıramıyorsun ama.
Aa, şeyler mi gitti? Ay pardon, ay dur, pardon. Ha. <laughs> Düştü.
Ben senin düşmüş mü olsun?
Ha, şurada eşyalar var.
Ay şu yağmur ne zaman duracak ya? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Aa, şey var.
Ne?
Eşya çerçevesi, kova, işte magma kremi.
Hmm. Hmm. Aa bu ne? Aa.
Oyun beni sevmiyor.
<laughs> Oyun seni sevmiyor. Neden acaba? Şikayet edeki. <laughs> Anam düşüyordum Melisa.
Ya.
Anam gidiyordum.
Düş düş.
Ay düşüyordum.
Ha. Kovanın içine pasta doldurursa.
Bu. Ha pasta gitti. <laughs> Ha pasta yedim galiba.
Pasta mı gitti?
Ay. Hmm.
Dur sana blok vereyim. Onları koyabilir misin acaba? İlerlet şöyle. Şuradaki adalar var ya. Yakında bir ada var. Şunları atayım.
Hı. Şey.
Şunları koy bakalım ya.
Blok.
Koyabilir misin acaba? Belki onda bir sıkıntı yoktur. Ay karanlık. Ay. Çok kötü ya.
O da nerede?
Valla ada da gözükmüyor ya. Karanlık. İyice karanlık oldu. Akşam oldu galiba.
Hmm. Yasak çıksın en azından uyusak sabah olsa.
Güzel bir şey çıksa bari ya. Ay sen misin? <laughs> Ay karanlık.
Önce. Bunları da koymayı deniyorsan.
Ne çıktı bana böyle? Ha. Ok mu ya o?
Aa.
Çok gereksiz bir şey çıkıyor. Bu ne? Atayım bunu da. Kendimi aşağı atmayayım da aman diyeyim.
He.
Ha, bunu da at.
Blok da koyamıyorum.
Ama ne yapacağız o zaman ya? <laughs> Tamam. Ya da sen benim konum ol o zaman ya.
Hı.
<laughs> Ha beni de ya da bilmiyorum. Video bitsin ayarlayalım o zaman.
Tamam.
Ay bu ne ya? Ha Ender. Ender şeyi var. Neydi? Ender gözü.
Ender göz göz. Ha.
Atamıyor.
Işınlanma falan.
Şu adaya ışınlansam mı acaba olur mu? Değil mi? Adı biraz gözüküyor da.
Dene.
Bakayım.
Çıkıyor mu?
He, biraz gözüküyor sanki. Ne yapıyorum ben? Alamadı ya. Olmuyor neyse. Şuraya kırak. Ana sandık çıktı.
Sandık.
Koyalım şuraya gereksiz şeyleri. Aa kazma buldum bak. Kazma da varmış. Dur şunu kullanalım. Şunları koyalım. Bunlar hepsi gereksiz ya.
Hmm.
Şunları. Hı. Bunu. Ha bunu koydum. Ha aydınlattık.
Hı.
Güzel.
Ay bir şey düştü.
Tamam. Kovaydı galiba o ya. Kova düştü.
Evet, kova düştü.
Tamam bir şey olmaz.
Bende iki tane var ama kullanamıyorum.
Yeni bir kitap çıktı ya. Üf, bu ne? Aa esir buldum Melisa. Bu ne? Büyü şişesi. Deneyeyim mi?
Dene.
Ne oldu şu an?
Şu tarafa mı gitmemiz lazım bilmiyorum ki.
Neresi?
Buradayım.
Ha.
Heh.
Ay. Bu ne?
Ay, ok geldi. Ha, onu da.
Aman bu ne? Dur şunu. O güzel yakıştı bana.
Ha, evet bayağı yakıştı.
<laughs> Sen de al.
Keşke şun, şunu da olsa.
Bak sandığa bir şeyler koydum.
Sana bir şey mi?
Aha, sandığa bir şeyler koydum. Ah, fakir şeyler var ya. Fakir üstler varmış. Dur kırayım biraz daha bakalım var mı?
Ben de açamıyorum. Sandığı da açamıyorum.
Sandığı mı açamıyorsun ya? Ha bu ne? Hmm. Aa, altın çıktı. Sana vereyim mi? Dur neredesin?
Buradayım.
Dur atayım ben sana bunu. Bunu giy bakalım. Dur atamadım. Ha aldın mı?
Aldım mı ki? Hatta şu var.
Sana attım. Ha onu giy bakalım.
Heh, oldu.
Altın vardı, altın vermiştim sana.
Altın.
Ha altın bot.
Altın bot bende yok şu an.
Ha gelmedi mi? Tamam. Aç mısın sen yok ben vereyim. Bak havuç var.
Hmm.
Ha bana geldi. Pantolon var. Ha pantolon var. Havuç var.
Ay, altın geldi.
Ha tamam. Aç mısın Melisa? Havuç var elinde.
Şu an çok aç değilim sanırım.
Ben yiyeyim galiba. Ben acıktım, acıktım galiba. Ha yok. Yiyemedim.
Elma ver, elma. Ama ne iyisin olsun.
Kırın.
Ay ya.
Ne oldu Melisa?
Yanlışlıkla düştüm ya.
Öldü mü? <laughs> Ay.
Ya.
Ay.
Ya şöyle şöyle çıkacağım diye. Ortada duracağım en iyisi. Şöyle oturarak.
Aman. Uuu, Allah Melisa gidiyordum. Ay galiba. Ha tamam. Şunu atayım derken kendim düşecektim aşağı. Atamadım neyse boş ver. Dur. Şuraya kıralım.
Ha, yapalım.
Bu ne ya? Hiç güzel bir şey çıkmıyor ya.
Ay.
Bazı işe yaran çıktı da işte kürek falan.
Deniz, deniz kaplumbağa yumurtası çıkmış.
Deniz kaplumbağa ha.
Ay. Petek çıktı.
Patik ha.
Arı peteği.
Ha petek ha.
Ha. Bir de uyumuş bal kabağı.
Hmm. Aa toprak buldum ha. Hele şükür. Bak.
Toprak mı?
Öf bir şey gözükmüyor ki bu ne?
Ay, evet. Ay, çiçek.
Şu şey taş kazmayla kırayım ben.
Ben çekileyim.
Ay.
Ha.
<laughs> Neresi bulmuyor sana. Bu ne ya?
Sabah başlıyor, o da gözüküyor.
Aynen. Buraya bir toprak lazım bize ya. <laughs> Ben düştüm aşağı, yanlıştan düştüm. Hepsi gitti.
Şurasını atabilsem balkabağı.
<laughs> Bir yumurta buldum galiba. Ne yumurtası bu? Bir dakika Melisa.
O
Ay, örümcek yumurtası mı o? Bakayım mı?
sanırım bak al istersen. Ha.
Bakayım ne yumurtası o? Örümcek yumurtası mı o? Item spawn. Bu ne ya? Neyse kullan, ölürüz falan bir şey olur. Aman diyeyim. Ah, hava açıyor sanki.
Aynen hava açıyor.
Ay.
Hı.
Şuradan. Oo, şey buldum Melisa.
Evet, pardon, ay, ha.
Neydi adı ya bu? Hmm, şey. Adını getirmedim bunu. Ölümsüz su demi. Ha tamam. Bunu kullanınca şey öldüğünde eşyalar gitmiyor, öyle biliyorum.
Ha.
Bak. Sana verebilirim istersen. <laughs>
Sen bir.
Eşyalar bir sürü eşyalar bende. <laughs>
Ha.
Oy. Bakalım. Vay, orada bir şey portal var galiba.
Nerede?
Ender portalı var, bak gördün mü?
İleride mi?
Bak şurada bak. Ender portalı.
Ha, gördüm.
Düşeceğim bakacağım diye ki.
Her şey şu an şeydeyim. Düşmüyorum sesem. Şeyim. Evet gördüm bayağı orada ileride.
Demir çıktı, kürek. Devam ettireyim mi acaba? Şunu bir deneyeyim bakayım.
Olur.
Bakayım koyabilecek miyim? Ama düşmeyeyim de. Düşsem de hiçbir şey olmaz.
Şöyle şey eğil. Eğilince düşülmüyor.
Aynen şöyle. Aa koydum Melisa, dur.
Koydun mu? Hı.
Ya ölmeseydim keşke var ya. Şey toprak falan vardı altmış dört tane.
Evet bayağı şey. Bende de eşya vardı ya.
Vardı. Ay Melisa düştüm.
Kullanabilsem. Düştün mü?
Ölüyorum ya. Yine de o. Ay ya hepsi gitti ya.
Ya neyse olsun. Bir daha bu.
Ya. Ölümsüz total öf ya inşallah gidiyormuş ya. Bilmiyordum. Ben yanlış düşünmüştüm galiba. Yanlış hatırladım. Neyse. Bu ne? Demir.
Her şey at iyiydi.
At. Ay öf. Çok gereksiz ya ama.
Neyse atımız olursa artık kullanırız.
Aynen. Ama bunu nasıl süreceğiz ki Melisa? <laughs> Bir de o var. Daracık bir yer. Bloklar da bitiyor ya.
Hı.
Güzel bir şey çıkmıyor ki, bu ne? Hep aynı şeyler çıkıyor bir de.
Evet ya.
Ama hiç tuzak çıkmadı var ya. Tuzak.
Su çıkmadı mı? Ay.
Ha bazılarında da çıkıyor tuzak vallahi.
Hmm. Ay ya. Eğilmedim mi ben ya?
Aa yeni buldum bak.
Ben eğilmiştim.
Ölümsüz totali. Totali. Ha. Sana vereyim mi he?
<laughs> Evet.
Düşüp duruyor.
Ben eğildim sandım, o yüzden geçtim. Eğilmemişim.
Ah.
Heh.
Onu takıver. Ha.
Takayım.
Bunu kıralım.
Eğildim sandım, eğilmemişim, o yüzden düştü.
Şunu kıralım. Ha, videoyu bitirelim mi Yesa?
Olur.
Tamam.
Ne?
Şunu da kıralım, bitirelim o zaman, kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum.